Onu geri istiyorum. Beni duydun mu? Yoksa kitabını yiyen yazar olarak manşetlere çıkarsın Ozan Akyürek.
Ceyda Hanım iki saniye nefes alın lütfen. Bir sakin olun.
Alo.
İlgimi çekecek bir şey buldum.
Orada mısın?
Bu ne ya?
Ya sana söylüyorum bak, her ne pahasına olursa olsun ben Caner'i istiyorum. Duydun mu beni?
Tabii ya, anlamalıydım.
Alo.
Hay benim eşek kafam, eşek.
Alo. Nesini anlamadın, anlamadım ki. Alo.
Sence burada mı oturuyordur?
Yok canım, iş adresi.
Nasıl bir yerdir ki burası?
E, düşman bölgesi nasıl bir yerdir sence?
Vay.
Dinlemek istemiyorum.
Bir saniye diyorum ya, bir saniye açıklayacağım diyorum. Niye dinlemiyorsun?
Ne açıklayacağım be? Saçımı süpürge ettim ben senin için. Bir de üzerime gül koklarsın ha.
Tamam bak ben bir eşeklik ettim ama bir sor diyorum.
Ne soracağım be? Git mahkemede hakime anlatırsın. Ciğeri beş para etmez herif seni.
Madem sen sormuyorsun ben söyleyeyim. Sana aşık olduğumu söylemek için gittim ben ona ya.
Ya çocuk kandırıyorsun değil mi? Biz de yedik.
İnanmıyorsan aç kendin sor. Ya çocuğumun ölüsünü öpeyim ki yalan söylemiyorum.
Bir de yalanına çocuğunu dahil ediyorsun ya. Uzak dur benden bak. Yemin ederim bıçaklarım kendime.
Dur. Tamam bıçakla. Ne yapacaksan yap. Ama şunu da bil ki eğer sen böyle bir şey yaparsan ben de peşinden gelirim. Çünkü sen benim tek aşkımsın. Bu hayatta sensiz yaşayamam.
İnanıyor musun bu söylediklerine?
Ben sana ne zaman yalan söyledim ha?
Evet. Gayet iyi Selim Bey. Bence olacaklara gayet hakimsiniz şu an.
Teşekkürler.
Bir daha da karınızı aldatmazsınız artık. Bu arada beni haberdar edin, olur mu?
Tabii. Heh.
Kolay gelsin. Siz de bu formu doldurun.
Aa, tamam. Döktürdüler ya. Evet. Vallahi.
Çay mı kahve mi?
Dün gece bana yaşattıklarından sonra uyanık kalmam lazım. Kahve olsun lütfen. Başvuru formu.
Bana da şekerli lütfen. Size nasıl yardımcı olabilirim Ozan Bey?
Vay. Dün gece yani dudaklarından öptüğüm birisine siz demek biraz tuhaf olmuyor mu?
Evet, haklısın aslında. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Şöyle ki... <clears throat> Evet. Dün geceki olup biteni anlatarak başlayabilirsin mesela.
Anlayamadım.
Hadi. İkimiz de meslektaşız değil mi? Ya aynı dili konuşuyoruz sonuçta.
Müşterimin haklarını savunuyordum diyelim.
Wow. Tebrikler. Çok başarılıydın. Acaba bana dayak attırmak da bu planların arasında var mıydı?
Teşekkür ederim. O biraz doğaçlama oldu aslında, özür dilerim.
Bu ne ya?
Şeker bulamadım, tuz koydum. Kızdın mı?
<clears throat> Evet. Mesleki destek almak için mi geldiniz? Çekinmeyin, rahat olun, buyurun.
Ya aslında buraya gelmemin sebebi sana bir teklifte bulunmak.
Evet, dinliyorum.
Anlaşıldığı üzere ikimiz de müşterilerimizin arzularını yerine getirmek için dün geceyi planladık.
Hı hı.
Ve tahmin ettiğim gibi Caner Bey ile Ceyda Hanım bu ilişkiye yeniden başlamak istiyorlar.
Bilakis Caner Bey Ceyda'ndan uzak durabilmek için benim desteğimi alıyor.
Anlamadım.
Caner Bey ayrılık sonrası depresyonu pek kolay atlatamadı. İkinci bir ayrılık onda tamiri mümkün olmayan bir çöküntüye neden olabilir. Dolayısıyla kendisini Ceyda Hanım'dan uzak tutmaya çalışıyorum.
Vay. Ay ben sanmıştım ki kıskandırmak için bu oyunu planladınız.
Yanlış sanmışsın.
Tamam. O zaman daha açık konuşmamda bir sakınca yok. Pınar Hanım, Ceyda yeni ve taze bir ilişkiye hazır. Geçmişte yaptığı hatalarının da farkında.
Hmm. Peki Caner Bey'in ayrılık sonrası neler yaşadığının farkında mı?
Ya neler yaşamış olabilir ki Allah aşkına? İki gözyaşı dökmüştür, üç beş kilo vermiştir. O kadar yani. Abartmayalım lütfen.
Peki izleteyim ben size o zaman. Hı. Bunlar ayrılık sonrası ilk gün çekildi. Bütün ana haber bültenlerinde yer aldı. En çok izlenen yedinci video.
Ya ne diyebilirim ya? Geçmiş olsun, ne diyeyim?
Ah, bu arada çiçekler için teşekkür ederim. Yani sekreterin Dilek gerçekten zevkli bir kızmış.
Vallahi kaktüs göndermesini istemiştim ama bak dediğimi yapmamış yani. Neyse. Caner Bey ile Ceyda Hanım yeni ilişkilerinde böyle bir sorunla karşılaşmazlar umarım.
Nasıl olsa böyle bir şey olmayacak.
Bunu kimse bilemez.
Aşk hesap kitap işi değil belki ama bu aşk Caner Bey'e mutluluktan çok acı verecektir.
Gülü seven dikenine katlanır Pınar Hanım. Ayrıca herkes ikinci şansı hak eder. O zaman tatlı ve dürüst bir rekabet dilerim efendim.
Umarım öyle olur. Bunu da oyun olarak görüyor olman çok acı tabii.
Bu aşk oyunu bittikten sonra benimle bir yemeğe çıkar mısın?
Aklın başına gelirse belki olabilir.
Aklım başımda olsaydı böyle bir teklifte bulunmazdım. <laughs> Bu evet demek mi?
Kısmet.
Peki. O zaman bu oyunun bir an önce bitmesi dileğiyle efendim. Bol şans.
Sana da.
Bana gerek yok ama teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Size de.